Anda avlusuna girmiş olduğumuz camiyi İstanbul'daki gözümüzü şöyle bir hatırlayalım. Geçmişteki görmüş olduğumuz Selahaddin camileri gibi Beyazıt'taki, işte Fatih'teki ve akla gelen Üsküdar tarafındaki camilerde bu giriş kısmındaki şadırvan, dikkat edin şadırvan ve dört bir taraftaki revakların arasındaki bu görmüş olduğunuz revaklı alan, eyvanlı alan diye geçen bir caminin olduğu kadar süslü ve buradan da yine caminin içine girdiğimiz zaman doğu batı ekseninde kıbleye doğru yönelen yönde aynı şekilde baktığınızda tamamen giriş kısmında sütunlar, kemerleri görüyoruz. Bakın sivri kemer değil, yuvarlak kemerlerdir. Bunların hepsi Osmanlı döneminde kullanılan, uygulanan cami modellerine ne kadar. Aradaki fark sadece 1920 ile 1839 yılları arasında 18-19 yılda tamamlanmış Mehmet Ali Paşa'nın yapmış olduğu bu eser Kahire'deki en güzel eserlerden biridir. Geniş mekan üzerinde bahsettiğim gibi merkezi kubbe, onu destekleyen yarım kubbeler, önün sağında solunda ve yan kubbelerle birlikte eksedra çeyrek kubbelerden oluşan bu yapı son derece şu anda da şadırvanında su akmasa da, bakımsız olsa da o dönemde yine Osmanlı'daki süsleme kenger yaprakları, güzellikleri bugün için belki resim sanatı İslam'da olmadığı için kenger yapraklarıyla müthiş bir efendim manevi tabii kompozisyon, efendim insanların içini rahatlatan, hayatın içindeki kullanmış olan bütün unsurların hepsini görüyoruz.
Kompozisyon yaratmış. Yukarıda üzümler var hocam.
Evet, evet.
Üzümler var yukarıda.
Zaten üzümler de hayatın içindeki yeniden o Osmanlı'daki hem İslam dünyasındaki kullanılan zenginliğin, bereketin, hatta bakın şimdi yine şurada görmüş olduğumuz yine aynı şekilde mühürler, o döneme ait olan sütun başlıklarının içeriği gibi mühürler adeta şu anda çiçek motifleriyle birlikte sanat harikası. Özellikle şu mermerin güzelliğine bakın. Tamamen beyaz mermer ve hala sadece şadırvan olmamasına rağmen şu zarif bir mermer olduğunu görüyoruz.